Çanta. Çıtır Hanım, Güneş Bulvarı'nda ki Majestik isimli mağazaya girmek üzereyken mağazanın kapısından arkadaşı Eda çıkar birden. Çıtır Hanım, şansa bak bu Eda, elinde yine bir şeyler var. Şimdi aldıklarını gösterip hava atmaya kalkacak yine diye içinden geçirir. Eda da onu görmüştü. Merhaba Çıtır, seninle karşılaştığıma sevindim. Nasılsın görüşmeyeli? Kemik kıran annen ve kelaynak kocan nasıllar? Hepimiz iyiyiz. Sen nasılsın? Kocan daha senin yüzünden iflas etmedi mi hala? Ben de iyiyim cicim. Eşimin de keyfi yerinde sayılır. Ama zavallı devamlı işleriyle uğraşmak zorunda. O kadar şirketi yönetmek kolay değil tabii ki. Ben de alışverişle falan vakit öldürüyorum. Bak sana son aldığım çantamı göstereyim. Daha alalı 10 dakika olmadı. İlk sana gösteriyorum. Çıtır Hanım içinden başladı yine, geç bile kalmıştı zaten diye geçirdi. Eda hemen elinde ki poşetten yeni çantasını çıkardı. Küçük, siyah renkli, deri bir çantaydı. Vallahi güzelim görür görmez kanım kaynadı. Hemen fiyatını sordum. 2000 avro dedi satış elemanı ama ben biraz cilve, biraz gülücükle satıcıyı yardımcı olmaya ikna ettim. Faturayı kendi adına kestirdi ve %50 personel indirimi yaptırdı. Edacığım çantan sahiden güzelmiş, güle güle kullan, aslında böyle bir şeye benim de ihtiyacım var. Bunun serisinden başka çantalarda var mıydı? Birkaç tane daha vardı güzelim dedi Eda. Ardından da muzipçe gülümseyerek, yalnız seni uyarmam lazım, diğer çantaların fiyatı da 2000 avro idi. Sana pahalı gelmesin? Malum eşinin durumu belli. Haklısın, fiyatı çok ama benim aklımdan farklı şeyler geçiyor. Hadi birlikte mağazaya girelim. Sen bana kafaladığın satış elemanını göster, sonra da kenara çekil beni izle. Çıtır Hanım ve Eda birlikte Majestik'e girdiler. Eda satış elemanını gösterdikten sonra takıların olduğu bölüme doğru ilerledi. Broşların olduğu camekanın önünde durdu. Bir yandan broşları incelerken göz ucuyla da Çıtır Hanım'ı takip etmeye başladı. Çıtır Hanım kendisine gösterilen satış elemanının değil, son derece bakımlı ve yakışıklı başka bir satış elemanının yakınına gitti. Satıcıyla göz göze geldiği bir anda da gömleğinin en üst düğmesini açtı. Satıcının gözleri bir anda parladı. O anda ilgilenmekte olduğu yaşlı bayanı hemen başka bir satış elemanına yönlendirdi. Bir solukta Çıtır Hanım'ın yanına geldi. Hoş geldiniz güzel bayan. İzin verirseniz size her türlü hizmette bulunmaktan şeref duyarım. Çıtır Hanım anlamlı bir şekilde gülümser ve öncelikle bana ufak tefek ve güzel bir çanta lazım. Elimizde bulunan çantaların hepsi burada, buyurun birlikte bakalım, der satış elemanı.
Çıtır Hanım çantaları kısa bir süre inceler ve pembe renkli bir çantayı beğenir. Fiyatını sorar ve fiyatının beklediği gibi 2000 avro olduğunu öğrenir. Şimdi de senin izin gününü öğrenebilir miyim der Çıtır Hanım. Salı diye cevap verir satış elemanı. Bana bu çantayı hediye edersen sana mutluluk dolu bir salı gününü garanti ederim der Çıtır Hanım. Satıcı bu teklif karşısında biraz şaşırır ve olumsuz cevap verir. Çok güzel bir bayansınız ama 2000 avroluk çantayı size hediye edebilecek maddi güce sahip değilim. Peki bana 1000 avroluk bir hediye verebilir misin der Çıtır Hanım. Satıcı kararsız kalmıştır. 1000 avro onun bir aylık maaşından fazladır sonuçta. Ama karşısındaki kadın da onu adeta büyülemiştir. Evet, sizin için 1000 avroyu gözden çıkarırdım ama bu çanta 2000 avro. Çıtır Hanım tekrar gülümser ve satıcıyı kravatından tutarak kendine doğru çeker. Satıcının kulağına doğru fısıldar. Git faturayı kendi adına kestir. O zaman %50 indirim yaparlar ve çanta 1000 avroya gelir. Sonra da çantayı bana hediye et. Salı günü saat 18'de mağazanın az ilerisindeki trafik ışıklarında ol. Elinde gösterişli bir gül demeti olsun. Sonra yüzünü adamdan uzaklaştırarak ona göz kırpar. Satıcı tamamen büyülenmiştir artık ve hemen Çıtır Hanım'ın dediklerini yapar. Pembe çantayı paket yaptırıp Çıtır Hanım'a teslim eder. Sonra da mağazanın çıkışına kadar ona eşlik eder. Çıtır Hanım elinde yeni çantasının paketiyle yavaşça trafik ışıklarına doğru ilerler ve durup bekler. Az sonra Eda yanına gelir. Anlat bakalım adamın kulağına ne söyledin? Çantayı bana hediye etmesine karşılık ona mutluluk dolu bir izin günü teklif ettim, der Çıtır Hanım. Bence biraz ileri gitmişsin. Eşine yazık, gerçi satış elemanı da oldukça yakışıklı. Eda muzip muzip gülmeye başlar. Çıtır Hanım, Eda'nın lafından rahatsız olarak kaşlarını çatar ve sen iyice salaklaşmaya başladın. Satıcının yakışıklılığından bana ne, onunla ben buluşacağım demedim ki sana. Herif tam annemin tipi, o sever böyle genç, yakışıklı tipleri. Buluşmaya annemi yollayacağım, sonra ne yaparlarsa yapsınlar bana ne. Yani satıcı seni beklerken annenle yani namı değer kemik kıran Neriman'la mı buluşacak? Sonra birden Eda gülmeye başladı. Satıcının aklı varsa hemen kaçar anneni görünce.